Merhabalar, yeni bir programla karşınızdayız. Bu haftalık programımızın ismi Karadeniz Vardiyası olacak. Karadeniz Vardiyası'nı İsmail Gülmez ile beraber değerlendireceğiz. Haftalık programımıza geçmeden önce, daha doğrusu haftalık programımızın ilkine geçmeden önce ben size İsmail'i tanıtmak istiyorum. İsmail Gülmez, Deniz Kurmay Binbaşı rütbesindeyken Deniz Kuvvetleri'nden diğer meslektaşlarımızda olduğu gibi ihraç edilen değerlerden, yitirilen değerlerden bir tanesi. Kendisinin hem mesleki hem de akademik bilgisi çok yüksek olduğunu direkt olarak söyleyebilirim. Görev yaptığı gemilerin birçoğuyla beraber yaptığı liman ziyaretlerinin yanında aynı zamanda bölgede tatbikatlara, eğitimlere de katılmış ve hatta Rus gemilerinde bilfiil yer alarak oralarda görev yapmıştır. Yani Rus donanmasını ve Rus gemilerini, Rus personelini yakından izleme ve gözleme imkanına da erişmiştir. Bu anlamda mesleki deneyimine çok çok daha üstüne koyduğunu düşünüyoruz. Ayrıca ABD'de hareket analizine yönelik olarak bir yüksek lisansın da var İsmail bildiğim kadarıyla. Bu da yapacağımız analizleri ayrıyeten değerli kılacağını düşünüyorum. Öncelikle bu haftaki konumuza basının çok gündeminde bulunan ve herkesin konuştuğu, bakanların, başbakanların, büyük devletlerin, Karadeniz ülkelerinin ve herkesin üstüne yorum yaptığı, konuştuğu bir konuyla başlıyoruz. Karadeniz'de mayınlar. Hatırlarsanız Ezo Özer ile yapmış olduğumuz söyleşinin canlı programın hemen sonraki gününde aynı konu gündeme gelmişti. Ben de o konuda Özer Özel'in sorularını yanıtlamaya çalışmıştım. Hemen ertesi gününde Boğaz yakınlarında bir mayın bulunduğu ve bu mayının etkisiz hale getirildiği gündeme gelmişti. Bu yaşadıklarımızı tamamını en başından beri değerlendirirsek, Ukrayna Savaşı'nda Karadeniz'de mayınlanmış sahadan bahsediyoruz. Gemi Boğaz'a gelmekte olan mayınlardan bahsediyoruz ama ben yapmış olduğum yorumda şöyle bir şey dememiştim. Bu yarına burada olur dememiştim. Çünkü böyle bir şeyin çok da olası olmadığını düşünüyordum ama ilerleyen zaman içerisinde bunun etkilerini görürüz diye değerlendiriyordum.
Evet.
Bu çok yakın olmadı mı? Veya sen bunun altyapısında ne olduğunu düşünüyorsun? Nasıl değerlendiriyorsun bu konuyu?
Hem çok yakın oldu efendim hem de bana göre imkansız da diyebilirim. O mayınların, yani Ukrayna'nın kendi limanları önüne döktüğü mayınların bizim boğazların önüne kadar gelmesi imkansız gibi geliyor bana. Başından itibaren anlatacak olursak 24 Şubat'ta efendim sabah saatlerinde Rusya harekata başladı. O harekata başladıktan hemen sonra Ukrayna bir Navtex mesajıyla kendi limanları önünde, Odessa önünde ve diğer bazı limanlar önünde mayınlama yaptığını bildirdi ki ticari gemiler sakınsınlar ve zarar görmesinler diye. Gayet uluslararası hukuka uygun bir davranıştı bu. Sonrasında aradan yaklaşık bir ay zaman geçti. Yani o gün bile atılan mayınlar direkt o gün kopmuş olsa bile ben İstanbul Boğazı önlerine veya İğneada önlerine geleceğini düşünmüyorum. Çünkü Karadeniz'de özellikle bu mevsimde akıntıların, hakim akıntı yönünü incelediğimiz zaman Odessa'nın bulunduğu, diğer Yuzny, Kherson gibi limanların bulunduğu Körfez'de akıntı sahile doğru, yani kuzeye doğru.
Evet.
Dolayısıyla zaten liman yaklaşma sularında, yani çıkarma yapılabilecek plajların önlerine muhtemelen mayınları dökmüştür. Oralarda mayın kopsa bile, demirli mayınlar demirinden kopsa bile Ukrayna sahillerine gelecektir mayınlar. Zaten sizin de belirttiğiniz gibi eğer güneye doğru gelecek olsa bile, akıntı güneye doğru olacak olsa bile yaklaşık 1-1,5 knotlık bir süratle gelmesi gerekiyor. Bu da zaten yine istatistiklere baktığımızda ola ki Odessa'nın biraz daha güneyinden itibaren, yani 30-40 mil güneyinden itibaren mayınlar hareket etmeye başladığını varsayarsak o halde bile bir aylık bir sürede gelemeyeceği aşikar. Başka bir ihtimal olabilir diye ben düşünüyorum.
Peki İsmail, bu 420 rakamı konuşuluyor. Yani Rusya diyor ki 420 tane demirli mayın döşendi ve bu 420 demirli mayın tamamı şu anda Karadeniz'e ulaşıyor. Sana mantıklı geliyor mu? 420 tane mayından bahsediyoruz. Yani çok büyük bir alanı kapsayabilecek olan mayınlara. Bir tane bile mayın olduğu takdirde deniz ticaret yollarında gemileri çok büyük engel teşkil edecekken ve ticaret tamamen durdurabilecek noktaya gelecekken 420 tane mayın bana çok inandırıcı gelmiyor. Sen ne düşünüyorsun?
Evet efendim, çok büyük bir sayı. O kadar mayının dökülmüş olması pek ihtimal dahilinde gelmiyor bana. Zaten Rusya'nın bu sayıyı bilmesi, yani ne kadar mayın sürüklenmeye başladığını bilmesi pek mantıklı gelmiyor. Yani aklıma Goebbels'in yalan söyleyince büyük yalan söyleyin daha inandırıcı lafı geliyor. 18 Mart'ta efendim, yani bundan yaklaşık 10 gün önce Ulusal Güvenlik Merkezi Rusya'nın işte dediğiniz 420 mayın zincirlerinden koptu ve güneye doğru sürüklenmekte. Hatta İstanbul Boğazı'ndan geçip Marmara ve Ege'den geçip Akdeniz'de bile ticari trafiğe tehdit teşkil edebilir dedi. Ve Navtex'le bunu da bildirdiler. Bizim Samsun Navtex de 18 Mart'ta yine aynı gün denizcileri uyardı bu konuda. Sonra 26 Mart'ta bizim İstanbul Boğazı'nın kuzeybatısında bir demirleme sahası var. Gemilerin bekledikleri saha. Yani güneyden geçen trafik bitene kadar kuzeyden gelecek olanlar bekliyorlar.
Hı hı.
O sahada bir ticari gemi mayın görüyor.
Evet.
SAS timleri intikal edip o mayını alıyorlar, patlatıyorlar. Ama görüntü resmi bir görüntü değil. Yani bir görüntü var sosyal medyada. O mayın o mayın mı? Tam da bilemiyoruz açıkçası. İğneada'da da bir mayın patlattıkları söylendi. O da bugün 28 Mart'ta sabah. Onun da yine görüntüsü yok. O da bana değişik, ilginç geldi. Ama Romanya açıklarında da bir mayın görülmüş. Yine 28'i bugün sabah.
Evet.
Onun görüntüsü var. Yani EOD timiyle birlikte, patlatan ekiple birlikte bir görüntüsünü çekmişler. Bizim Boğaz önündeki o sosyal medyada yayınlanan mayınla aynı.
Yani şöyle, Romanya yönündeki açıklarındaki mayını anlayabilirim. Çünkü coğrafya itibariyle ve yakınlık itibariyle bu mantıklı gelebilir bana ama Boğaz'daki çok açıkçası kafama yatmıyor. Peki ben şu soruyu sorayım. Ukrayna'nın çıkarma harekatını engellemek için Odessa'nın önlerinde dökmüş olduğu mayınlar değil ise kim döktü mayınları?
Evet. Yani böyle durumlarda biliyorsunuz mahir kaynağın kime yaradığına bakın diye, hani bir cinayeti veya bir olayı çözmek istiyorsanız kompleks bir olay, kime yaradığına bakın diye bir yöntemi var. Şimdi bu Rusya'ya kesinlikle yarıyor. Rusya zaten uluslararası hukuka, insan haklarına aykırı bir şekilde şu an harekata başladı ve devam ediyor. Sivillere ateş ediyor. Yani şeyini, prestijini koruması için veya Ukrayna'nın prestijini düşürmesi için bu olayı kullandığını ben düşünüyorum.
Evet.
Yine o Ulusal Güvenlik Merkezi'nin mesajında şu da vardı. Sadece bu mayın konusu yoktu. Kimyasal bomba patlatıp Ukrayna'da herhangi bir şehirde Ruslar yaptı diyebilirler diye bir bildirimde de bulunmuştu.
Evet.
Yani Ukrayna'yı savaş suçu işlemekle suçlamak amaçlardan bir tanesi olabilir. Yine herhangi bir ticari gemi battığında mesela bir Estonya bandıralı bir ticari gemi mayına çarparak battı efendim. Yani Odessa önlerindeydi ama o.
Evet.
Yani böyle güneye kadar inmiş bir mayın değildi.
Hı hı.
Herhangi bir ticari gemi çarpıp battığında insanlar Ukrayna'ya karşı tepki de gösterebilirler.
Bir de ayrıyeten o çarptan gibi mayının sahibi olan ülke bunların tamamen her türlü şeyinden de sorumlu oluyor.
Yani bunları hesap zarar.
Zararından da sorumlu oluyor ve dava açma hakkı oluyor şirketin.
Evet.
Evet.
Bir de burada Türkiye'nin kuzeyden yaptığı deniz ticareti, mesela Romanya'dan, Bulgaristan'dan veya Romanya, Bulgaristan zaten Karadeniz haricinde bir kıyısı yok. İstanbul Boğazı'ndan ticaret yapıyorlar, deniz ticareti yapıyorlar ve Karadeniz'in diğer limanlarından. Onların deniz ticareti de sekteye uğramış oldu. Yani şimdi ticari gemiler korkacaktır muhtemelen.
Evet.
Yani kaptanlar seyre çıkmak istemeyecektir riskli olacaklar için.
Kesinlikle.
Sigorta primleri artacaktır gemilerin.
Emekli subaylar, emekli amiraller şöyle bir tez ortaya atıyorlar. Diyorlar ki Rusya'nın üzerine yıkılarak bu mayınlama olayı aslında NATO kendisini içeride alan tanımaya, Karadeniz'e girmeye, Montreux'u delmeye çalışacak şekilde bir zemin hazırlıyor deniyor. Bu tez sence gerçeklenebilir mi? Yani buradaki mayınları Rusya'nın döktüğünü iddia ederek NATO ben bölgeye gemi sokacağım diyebilir mi? Montreux'u bu şekilde delebilir mi sence?
Yani Batı'nın, NATO'nun bunu isteyeceğini ben sanmıyorum. Zaten Rusya ile herhangi bir savaştan çekineceğiz dedi Biden. Nükleer bir savaşa dönüşebileceğinden dolayı.
Evet.
Öyle bir ihtimali ben yakın görmüyorum ama şu benim aklıma gelmişti açıkçası. Onu da söyleyeyim konu açıldığı için. Şimdi bizim Bulgaristan'ın ve Romanya'nın mayın tarama gemileri Karadeniz'e çıkacaktır. Normalde Karadeniz'de bilmiyorum bir gemimiz harekat yapıyor muydu veya diğer Bulgaristan, Romanya'nın.
Hı hı.
Bunlar da ya biz de NATO ülkesi olduğumuz için olası bir yanlışlıkla olabilir, herhangi başka bir şekilde olabilir. Bir temas durumunda değişik bir şey olabilir gibi geliyor bana.
Ha, şu anlamda söylüyorsun. Herhangi bir harekat sahası içerisinde Rusya ile sıcak temas yaşanması veya mayınla temas edilmesi halinde bir zarar görürse o zaman NATO ülkesi zarar görmüş olacaktır diye değerlendirilebilir mi demek istiyorsun?
Olabilir. Yani orada işler karışabilir ama ben Rusya'nın NATO'yu karşısına alacağını düşünmüyorum.
Anladım.
Yani Gürcistan'da yaptığı gibi, Kırım'da yaptığı gibi, yine Ukrayna'nın Kırım'ı aldığı gibi, o Donbas bölgeden işgal ettiği gibi Ukrayna özelinde kalacağını düşünüyorum ben.
Ben de. Anlattıklarını şöyle özetlersem eğer, Odessa önlerinde çıkarma harekatını engellemek için Ukrayna'nın kendisine deklare ettiği, savaşın en başına deklare ettiği gibi bir mayınlama sahası bulunuyor. Ancak bu mayınlı sahadan Karadeniz'e mayınların gelme ihtimali bu kadar kısa süre içerisinde çok düşük. Romanya açıklarında verilen hasar buradaki mayınlarla alakalı olabilecekken Boğaz önlerindeki mayınların buraya bir şekilde veya birileri tarafından getirilmiş olabileceğini değerlendiriyoruz. Ve bunun da bir olasılık olarak, yani diğerlerinin yanında bir olasılık olarak Ruslar tarafından yapılmış olabileceğini de söyleyebiliriz. Dolayısıyla evet, Türkiye önlerinde açıklarında bir mayınlardan bahsediyoruz ama bu mayınların yani buraya direkt o sahadan sürüklenerek geldiklerini, ki akıntı hızından bahsettin, bunu düşünmek oldukça zor olduğunu söylüyoruz. İkincisi, akıntının yönüne baktığımız zaman, Boğaz'daki akıntının yönüne baktığımızda Boğaz'ın içerisine girip Marmara Denizi'nden geçip güneye inme ihtimali milyonda bir bile değil gibi geliyor bana. Yani böyle bir şey mümkün değil. Çünkü o kadar yol boyunca, o kadar güzergah boyunca hiçbir şeye çarpmadan, patlamadan, Boğaz'ın içerisinden oldukça düzgün bir şekilde seyrederek geçmesi çok da olası gelmiyor. Burada başka bir tez daha atılıyor. Bunu da ben söylemiş olayım. Şöyle bir şey daha konuşuluyor sosyal medyada. Deniyor ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti bunu kullanarak bu dönem içerisinde iki şeyi gündeme getirebilir diyorlar. Bir tanesi Kanal İstanbul tekrar gündeme getirilebilir diyorlar. Bir tanesi de zorunlu kılavuzluk hizmeti. Dolayısıyla zorunlu kılavuzluk hizmeti ile Boğaz içerisinde artık şartlar buna evrildi ve biz de buradan bir gelir elde edebiliriz, telaşına düşmüş olabileceği söyleniyor. Bu sosyal medyanın dedikodusu. Daha henüz ispatlanmış veya bunu destekleyecek bir şey daha henüz görmedim.
O konuda efendim bugün ben bir haber gördüm. Türk Uzak Yol Kaptanları Derneği'nin başkanı Zafer Akbulut, Kaptan Zafer Akbulut, kendisi de kılavuzluk yapıyormuş şu an.
Karadeniz özelinde söylüyor gerçi, yani İstanbul Boğazı için söylememiş. Karadeniz'de ticaret yapan gemileri, İstanbul Boğazı'na giren veya çıkan gemileri kaptanlar, pilot tekneleriyle kılavuz kaptanlar rehberleyebilirler. Dolayısıyla daha emniyetli bir seyir icra edilebilir diye bir teklifte bulunmuş. Bahsettiğiniz efendim Marmara'dan geçip, Boğazlardan geçip de mayınların Ege'ye gelmesi, bu tabii mümkün değil. Orada da şu benim dikkatimi çekti. Rusya ile Türk donanmasının, Osmanlı donanmasının tarihte yaptığı savaşlara baktığımızda Osmanlı boğazları kapattığında boğazlardan geçemediği için Ruslar Baltık'tan gemi getirip Çanakkale Boğazı'nı abluk altına almışlar. Yani Çanakkale Boğazı'na girmeye çalışmamışlar. Çünkü girmeleri durumunda sahildeki toplarla etkisiz hale gelecekleri için.
Hı hı.
Ama Osmanlı'nın çıkmasını veya ticari gemilerin Osmanlı'ya ticaret yapmasını önlemişler ve başarılı da olmuşlar. Dolayısıyla boğazların kapatılmasını bu şekilde engelleme yoluna gitmişler. Çanakkale Boğazı'nı güneyden ablukaya alarak, Limni, Bozcaada'yı işgal ederek Çanakkale Boğazı'nın çıkışını kapatmışlar. Yani orada bir mayınlama yapabilirler mi gibi bir düşüncem de var açıkçası.
Mayınlar kadar gündemde olan başka bir konu daha vardı. Berdyansk limanında vurulan çıkarma gemisi. Bu çıkarma gemisinin nasıl vurulduğu, kimler tarafından etki altına, nasıl etki altına alındığı tam bilinmemekle beraber görmüş olduğumuz değerlendirmeler ve Rusya tarafından aleyhinde de bir açıklama gelmediği için bu olayın gerçek olduğunu kabul ediyoruz. Ve deniyor ki çıkarma gemisinin içerisinde çok miktarda askeri teçhizat, yüklü zırhlı teçhizatlar ve boşaltılmamış halihazırda çıkarma için bekleyen çok sayıda askeri mühimmat olduğu da söyleniyor ve hatta dumanlardan da bunların görülebileceği de ifade ediliyor. Bu konu hakkındaki değerlendirmeleri nedir?
Efendim, bu Ukrayna'nın ilk Rus gemisini vurma girişimiydi. Başarılı olan. Daha önceden bir korveti vurduğunu, çok namlulu roket atarla Odessa'dan yaptığı atışlarla bir korveti vurduğuna ilişkin görüntüleri paylaşmıştı. Ancak bir 5-6 gün sonra o korvetin daha sonra görüntüsünü gördük sosyal medyada. Bir hasar almamıştı. Ama burada göz battı. Yani Saratov gemisi, çıkarma gemisini batırdılar. Berdyansk limanında aborda olmuş durumdaydı. Hatta sonra da iki tane gemi, Sezar Kunikov ve Novocherkassk, bunlar da limandan kaçmayı başardılar ama yangın çıktı bu gemilerde de. Videoda da göründüğü üzere. Muhtemelen ufak çaplı hasar oluşmuştur. Bu gemilerde de görev, daha doğrusu gemilerle birlikte görev yaptım. Gemilerin içinde değil ama gemilerle birlikte tatbikat yapmıştık. O zamanlar Rusya ile ilişkilerimiz iyiydi.
Normalde bir gemi yabancı bir limana gittiğinde, örnek vereyim, biz çıkıp herhangi barış şartlarında bir tatbikat kapsamında bir limana gittiğimizde bize kuvvet komutanlığından şöyle bir mesaj gelir. Sapkor durumu belirtilir limanla alakalı, hatırlarsın. Denir ki Sapkor limanın durumunda Bu gittiğiniz limandaki subcore durumu budur. Yüksektir, düşüktür, orta seviyedir. Onların dereceleri vardı, renkleri vardı ve hatırlarsın detayları vardı. Her subcore planına göre alınması gereken tedbirler en düşükten en yükseğe göre artacak şekilde detaylandırılır. Bunların tamamı barış şartlarında yapılanlar. Ama savaş şartındaki bir gemide zaten subcore'un en yüksek seviyede normal seyir intikal halindeyken gibi olması lazım. Yani dolayısıyla limanda bağlı olan bir geminin halihazırda kendisine tehdit olarak hava tehdidi hissediyorsa o zaman hava radarının sürekli çalışır halde olması lazım. Su üstünden tehdit hissediyorsa o zaman seyir radarının sürekli çalışır halde olması lazım. Personelinin çok yoğun bir şekilde vardiyalı olarak bunu ön alacak hale gelmesi lazım. Geminin etrafında eğer limandaysa veya alargadaysa fark etmez, belli bir alanda güvenlik koridorunun açılmış olması lazım. Gözcülerin hem liman üzerinde hem de gemide 24 saat esasına göre sürekli çalıştırılıyor olması lazım. Yani şöyle bir şey olmaması lazım. Biz limana gittik, subcore durumu tamamen yeşil, bizde herhangi bir sıkıntımız yok. Hadi tatile gidelim, vardiya iznine gidelim, hep beraber biraz Ukrayna'nın içerisinde dolaşalım mantığı olmaması lazım. Dolayısıyla ben bu resme baktığım zaman şunu görüyorum aslında İsmail. Burada Rus donanmasının bir boş vermiş, yani önemseme işi var gibi. Bu tedbirlerin alınması, bunlar çok temel kurallar. Eğer siz savaştaysanız bir geminizi korumak için almanız gereken kurallar çok temel kurallar. Ama olayın bir de diğer tarafı. Siz ne kadar bu kurallara uyarsanız uyun, bir gerçek var ki asimetrik harp. Yani asimetrik harp uygulayan, elinde çok küçük, küçük derken göreceli küçük olarak söylüyorum, omuzuna atılabilir bir tane mermiyle dolaşan bir aracın içerisinden veya herhangi bir yerden deniz vasıtasıyla size hızlı bir şekilde yaklaşıp ateş edebileceği bir ortam içerisinde bunu savunmak veya bu gemiyi savunmak oldukça zor. Ama genel olarak savaşın içerisindeki askerin durumu, Rus askerinin durumuna baktığımızda da aynı sıkıntıları sanki donanma özelinde bu olayda da görebiliyoruz gibi geldi bana.
Evet. Gemilerin en korunaklı oldukları yer denizdir. Yani limanda tam tersi en korunaksız oldukları yerdir. Bir terör saldırısı olacaksa limanda kalmaz gemiler. Bizim doktrinimizde bu vardır. Ki bu hep yaşanmış bir şeydir. Mesela Alman denizaltıları sadece limanda işte ikmal yaparken, yakıt alırken filan vurulabilir. Yani onun dışında zaten görülemediği için İkinci Dünya Savaşı'nda İngilizler onların ikmal yapmalarını beklemişler. Limanlara gelmelerini beklemişler. O zamanlar vurabilmişler. Sizin de bahsettiğiniz gibi efendim, burada boş vermişliktir diye düşünüyorum. Çünkü Ruslar da yaptığımız görevlerde de gördüğüm kadarıyla kendilerini yetiştirmiş denizcilerdi. Bilmemekten değil de ama sanki bir liman ziyareti yapıyormuş gibi üç gemi birlikte aborda olmuş. Bir de buradan efendim şöyle bir çıkarım yapabiliriz. Çıkarma gemisi biliyorsunuz 6 tane çıkarma gemisi Baltık filosundan ve Kuzey Denizi'ndeki filodan Karadeniz'e takviye yapmıştı Rusya bu harekata başlamadan önce. Dolayısıyla çıkarma harekatı yapacağı bekleniyordu. Hala da bekleniyor. Mariupol'e Berdyansk'a yaptılar ama Odessa'ya yapacağına dair öngörüler var. Çıkarma gemisi dolayısıyla onlar için önemli bir araç.
Çok önemli.
Ve burada da 3 tane geminin bir tanesi tamamen battı. Diğer ikisi de hasar gördü. Ne kadar hasarı var bilmiyoruz ama gemi ihtiyacı doğabilir Rusya'nın. Daha fazla çıkarma gemisi sokmak isteyebilir Karadeniz'e.
Kesinlikle.
Ve Montreux uyarınca da Türkiye boğazları kapattı Rusya'ya ve Ukrayna'ya kapattı.
19. madde uyarınca.
Evet, Rusya ama gemilerini bir şekilde sokmak isterse bunu da tabii gemimi artık Karadeniz filosuna kaydettim diyebilir ki.
En önemsediği şey gene çıkarma harekatı. Bu çıkarma harekatıyla ilgili bütün manevralarını yaptı. Bütün şeylerin her şeyi hazırdı ama işte gel gör ki limanda vurulan çıkarma gemisi belki de Odessa'ya yapacağı harekatında önüne geçmiş oldu. Onu yavaşlatmış oldu belki de. Aynı zamanda Odessa önlerinde söylediğimiz mayınların da bu anlamda şey olduğunu söyleyebiliriz. Bir engel teşkil ettiğini söyleyebiliriz. Ama yansıyan başka bir şey daha vardı.
Evet.
O da bana ilginç geldi. Onu da belki değerlendirmek istersin. Kırım açıklarında sanırım yara alan bir ticari gemi. Şimdi bizim mayınlı sahalardan çok uzakta olan bir yerden bahsediyoruz ama ne diyeyim, o basına yansıyan çeşitli tezler diyeyim artık.
Evet. Evet.
O tezler içerisinde farklı söylentiler de içerisinde yer alıyor. Bunu değerlendirebilir misin bizim için?
İstanbul'dan kalkıp Azov'daki Rostov limanına intikal eden bir Rus gemisi, Rus ticari gemisi, genel yük gemisi. Kırım'ın 2 mil güneyinde kuzey, kuzeybatı rotalarla ilerlerken distress sinyali veriyor. Yani acil durum, emergency durum sinyali veriyor.
Hı hı.
Ve geminin bordasında bir yarık oluştuğu, büyük bir yarık oluştuğu ve makine dairesinin su aldığı öğrenildi. Gemiyi çekiciler vasıtasıyla Kerç kanalına kadar çekiyorlar. İlginç bir şekilde Rus medyası, bütün medya bunu şey olarak veriyor. Büyük bir dalga gemide bir delik oluşturdu. Geminin güvertesi, bordası zayıftı. Delindi ve gemi su almaya başladı gibi bir yorumla verdiler. Bu çok mümkün değil. Zaten şöyle de bir durum var. O gün, yani 27 Mart'ta oldu, dün oldu. O gün o bölgede havada fırtınalı değildi zaten. Yani büyük bir dalga olacak bir fırtına da yok.
Evet. Ki kıyıya yakın bir bölgeden bahsediyoruz.
Ali Türkşen'in
Çok da açıklarda da değil. Yani o bölgede, evet, o bölgede öyle bir etki oluşturabilmesi ihtimali çok düşük.
evet 2 mil güneyinde.
Çok inandırıcı gelmedi bana bu tez açıkçası. Peki sen ne olduğunu düşünüyorsun? Nasıl bir şey olmuş olabilir?
Şimdi bu Rus medyasına çıkan haberleri görünce yabancı basın acaba mayınlar da gündemde şu an, acaba Rusların kendi döktükleri mayına mı çarptı diye bir yorumda bulundu. Ancak Kırım'ın güneyi 2 milde haritada görülüyor. Oraya bir mayın dökmesi Kerç Boğazı açıklarına belki dökebilir ama sanmıyorum. Yani bir karşısında bir deniz gücü yok şu an. Ukrayna'nın herhangi bir deniz gücü yok. Kendisi mayın döktüğünü ben düşünmüyorum. Veya dost ateşi olmuş olabilir mi diye bir yorum vardı. O bölgede de herhangi bir gemi var mıydı veya nereye ateşi Kırım'ın güneyinden? Onu da ben çok mantıklı görmüyorum. Açıkçası aklıma şu geliyor.
Eğer tabii hasar görüntülerini de görmek lazım. Eğer bir patlama olmadıysa, bir duman, alev çıkmadıysa, zaten bir patlama olduysa bunu sonraki görüntülerden de anlaşılabilir. Duman izleri olacaktır gemide.
Hı hı.
Ve Ruslar da medyadan dalga geldi. Dalgadan dolayı gemide yarık oluştu dediğine göre muhtemelen de bir patlama olmamıştır diye düşünüyorum. Patlama olmadığına göre bir denizaltı mesela çarpmış olabilir diye düşünüyorum.
Evet.
Denizaltılar malum Marmara'da harekat icra ettiklerinde bizim dar sular olduğu için çok da ticari gemi olduğundan dolayı orada bazen bazı rehber gemiler aracılığıyla uyarılmak istiyorlar satı yapma öncesinde.
Evet. Evet.
Denk gelmiş olabilir kocaman Karadeniz'de de olsa.
Evet.
O ihtimal bana daha mantıklı geliyor açıkçası.
Denizaltıların ticari gemilerle bu tür temasları, bu tür kaza kırımları oldukça fazla görebileceğimiz hususlar. İsmail, çok teşekkür ederim. Bugün çok güzel bu haftayı özetlediğimizi düşünüyorum. Umarım haftaya görüşmek dileğiyle.
Görüşmek dileğiyle.